Her dua altında bir nefes, her enkaz altında bir ses. Yürekleri yakan haykırışlarda, karanlıklar altında bir perde. Bugün de şükür edebilmek vardı takvimde. Yaşanan her acı ve dram bir iz bıraktı gönüllerde. Çocuk gözlerde yokluğu dehşeti gördü. Kalpler yalnızlık ve yok oluşa sürüklendi. Saniyelik zamanı yaşamak tüm ömre bedeldi. Feryat figana düşen gönül, belki bir yavruyu diri diri gömüp, belki bir annenin yazmasına gözlerini sildi. İnanmak kalbe hak sevgisini, yüreklere şükür iradesini koymuş olmalı ki, verenin Allah, alanın Allah olduğunu bildi ve sabır dedi. Yeni günde hayat depremle sallandı. Geçmedi caddelere denizin dalgası vurdu. Her yer mahşeri alana döndü. Kimi can verirken, kimileri yeniden can buldu acılar içinde. Kabus gibi çökünce gece, zamanın durduğu o anlarda, hani bir deprem geldi yüreklere, derman kalmayan dizlerde. Duy sesimizi ya Rab diye sesler yankılandı sokaklarda. Yürekler yanık yine, yine bir facia, yine bir helak. Bir bina yanda bir çocuk altında, bir ana feryatta, bir baba iç yanığıyla enkaz altında. Gözler, kırık bilekler, ezilmiş ayaklar. Geçer Allah'ın verdiği, affedilir bir gün günahlar. Sabırla, duayla salladılar, sallandılar. Denizler, dağlar, sıkı tutunsun canlar. Sıkı tutunsun. Hepimizin başı sağ olsun.